Ülkenin en can alıcı sorunlarından biri yoksulluk ve bu yoksulluğun içerisinde biz kadınların yaşadığı derinleşen kadın yoksulluğu. Egemenler, iktidarlar ne yazık ki bu yoksulluğu görmek istemiyorlar. Özellikle kadın yoksulluğunu yok sayıyorlar. Ama bizler gittiğimiz her yerde kadın yoksulluğunu dile getirmeye ve kadın yoksulluğuna isyan etmeye devam edeceğiz. Biz biliyoruz ki bugün yoksul olmamızın sebebi sadece ekonomik krizle ilgili olan bir şey değil. Bize dayatılan roller, cinsiyetçi söylemler aslında en çok yoksul olanın kadınlar olduğunu gösteriyor. Yani sadece aç kalmıyoruz. Sadece emeğimiz çalınmıyor. Aynı zamanda yaşam hakkımızdan tutalım, nasıl yaşayacağımıza kadar da bizim yerimize karar veren erkek egemen bir sistem var. O yüzden şiarımız diyor ki özgür ve eşit yaşamda ısrarcıyız. Yani bizler özgür olmadığımız sürece, bizler eşit olmadığımız sürece her zaman daha da derinden yoksulluğu yaşıyoruz. Evet, her şeyin hedefinde kadınlar var. Bu iktidarın kadın düşmanı politikalarıyla hedefte olan bizleriz. Haklarımıza saldırıyorlar, kazanımlarımıza saldırıyorlar. Sosyal yaşamdan siyasete kadar nerede görünürsek görünmeyin diye her geçen gün bizi daha da yoksul hale getiriyorlar. O yüzden yoksulluk sadece açlık değildir. Aynı zamanda bir kimlik meselesidir. Aynı zamanda bir özgürlük meselesidir. Aynı zamanda bu ülkenin bir demokrasi meselesidir. Evet, bugün etrafımıza bir bakalım. Her yerde insanlar isyan ediyor. Neye karşı isyan ediyor? Bu iktidarın üretmiş olduğu politikalara karşı isyan ediyor. Her gün bakanlıkların yapmış olduğu kararlara karşı isyan ediyor. Sermaye ile işbirliği içerisine girip bir yandan savaşı, bir yandan rantı büyüten bu iktidara karşı insanlar isyan ediyor. Eğer ki özgür ve eşit bir yaşamda ısrarcıysak bunu her alanda hayata geçirmek zorundayız. Hem ekonomik yaşamda, hem sosyal yaşamda, hem siyasetin içerisinde, hem sokaklarda özgür ve eşit bir yaşam nasıl olur? Tam da işte halkların birbiriyle barışıyla olur. O yönüyle biz bu yoksulluğu bitirebilecek en önemli meselenin kendisini de Kürt sorundan bağımsız görmüyoruz.
Çiyayê Zagrosan ma qey tu ne şahide dîroka hezar salan ma ne dayika te bû heyva zêrin û Kurdistan.